Olur sanki evet desen anne ya, bir gece kalacak.
Olmaz dedim ya Sıdıka.
İyi Noeller Safiye teyze.
Ya bak anne ya, alt tarafı bir gece daha bizde kalacak ya.
Kız niye ikide bir geliyor bize bu karı ha? Zırt pırt öyle. Aa, gizli gizli belgeselimizi mi çekiyor yoksa Sıdıka?
Ya ne alakası var canım? Geçen sefer geldiğinde çok hoşuna gitmiş, bir gece daha kalmak istiyor işte.
Olmaz.
Ha?
Alışır sonra hep ister.
Hem sadece kendisi istemiyor ki, asıl annesi göndermiş. Geçen sefer kızıma çok iyi göz kulak oldu. Safiye Saka iyi bir anne, insan evladı diye düşünüyor herhalde kadın. Hem bana bak, Ezgi Su'yu terbiye edip cemiyete kazandırsan fena mı olur?
Hadi ben olur dedim Sıdıka. Ya baban kızarsa?
Sen olur dedikten sonra babam bir şey demez. Bizim evin vize ve pasaport işlemlerinden sen sorumlusun. Hadi ama ya, kalkmış gelmiş işte kız.
Ay tamam Sıdıka tamam. Sadece bir gece kalabilir. Ama söyle ona babanın yanında öyle fosur fosur sigara falan içmesin.
Tamam, çok sağ ol kız anne. Çark mutfağı sevdi, kalıyor.
Hadi çantacığım hadi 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 hadi.
<laughs>
Zekeriya ne yapıyorsun? Hı?
Tamam tamam. Bize dansöz haram zaten anasını satayım. Ne var 2 dakika baktıysak?
Ben sana bakma demiyorum ki Zekeriya ha? İkisini de birden aynı kanalı seyretme diyorum sadece. Ay sonra şifreler kaçar değil mi anacığım ha? Bana bak Samim, sen de kalk şu telefonları getir hadi çocuğum, elimin altında olsun. Masanın üstünde de kağıt kalem var, onları da getir hadi bakayım. Hadi sana Samim!
Kalksana lan!
Tamam baba ya.
Ezgi Su asansörde çocukla baş başa kalınca neler oldu? Az sonra. <laughs>
Karı başladı yine pehlivan tefrikası gibi car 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 konuşmaya. Sıdıka ne yapıyorsunuz siz burada ha? Çabuk içeriye gelin, şifre toplayacağız.
Ya ne bize ne ya şifreden? Ev abim toplasın, onun boyu daha uzun. <laughs>
Abin aptal, o beceremez. Hem kız kısmı daha iyi anlar böyle şifre işlerinden.
İyi de anne, Ezgi Su'ya ayıp olmaz mı ya? Kız buraya şifre toplamaya gelmedi ki. Şurada laflıyorduk ne güzel.
Onun buraya niye geldiği ortada. Hani içip içip komaya girmesin diye annesi buraya yollamış. Ha burası alkol tedavi merkezi değil Sıdıka Hanım.
Ne ya?
Anlıyor musun? Ya? Hem bir işin ucundan tutmasını öğrensin. Anlıyor musun? Ya? Ha böyle sosyal aktivite alkolik bünyeye çok iyi gelir çocuğum. Yürü.
Evet anne, eminim.
Yürü hadi.
Ay, iyi akşamlar amcacığım.
Hadi.
Hasan evde miydi? Ha ben Samim. İlkokuldan arkadaşıyım. 746 Samim deyin hemen tanır. Ne? Hasan artık o evde oturmuyor mu? Ben kendisini 4. sınıftan sonra görmemiştim de. Ya sahi ne yaptı? Bitirebildi mi o okulu?
Evlenip başka bir eve mi taşındı? Ha, ben şeyi soracaktım. Hani bu akşam için bir planı varsa? Ha sahi sizin bir programınız varsa size geleyim mi amca? Alo? Alo?
Zekeriya, ay sen yine dansöz seyrediyorsun.
Ne var ya? Sen demedin mi seyret diye?
Zekeriya, ben sana dansöz seyret dediysem kanal kanal dansözün peşinden koş demedim değil mi? Ha? Hay belli bir kanalda dur da şifreleri takip edelim.
Hay senin şifrene de sana da ya.
Kızım, kızım karıştırma şunları. Edebinle otur.
Pardon Safiye Hanım teyze ya. Televizyon şifreyi verdi, onu yazacaktım. Kostümler Faruk Saraç yazdı.
Terzi adı o kızım, şifre değil. Salak şey. Samim, meşgul etme ulan telefonu. Getir şuraya. <laughs> Ha, onu aldım ben kız. Sen dördüncü şifreyi söyle bana. Kaç? 42. Tamam. Şimdi de öbür kanalın ilk şifresini söyle. Ha? Kız çabuk değiştir Sıdıka şu kanalı hadi.
Ne?
Bunlar az önce vermişler şifreyi. Başka kanal aç, boşu boşuna seyretmeyelim. Gonca Gül. Ha, dinliyorum anacığım. Evet. Hangisi miydi? Dur bakayım dur. Aa, hece hece veriyordu onlar. Evet. Kız hece hece veriyordu diyorum ya. Ne? Zö mü? Aa, ay zö diye şifre olur mu ya Gonca Gül? Bir yanlışlık olmasın anacığım ha? Sıdıka, kız çabuk git içeriden imla kılavuzunu bul getir hadi. Ha. Gonca Gül. Bak anacığım, ikinci şifreyle birlikte okuyunca olmuyor ya. Emin misin sen zö olduğuna? Ha? Aman iyi iyi tamam hadi. Hadi sonra konuşuruz anacığım hadi. Hadi Sıdıka.
Ne?
Aa, imla kılavuzunu getir.
Ay saçmalama anne, bizim evde imla kılavuzu ne arasın? Sen sağa sola emirler yağdırırken ağzından öyle bir laf çıktı ama kapatalım o konuyu. O sırada sen kendinden geçmiştin.
Ne?
O ananın her zamanki hali kızım. Her sene aynı terane. O şifre toplayacak diye biz televizyonda abuk subuk programları seyrediyoruz.
Alo? Alo? Osman abim evde mi? Ne, üç odalı yerde mi? Ne diyorsun sen kardeşim ya? Alo, alo?
Lan Samim, şu tavlayı getir de bir iki saat oynayalım bari hadi.
Ne tablosu babaya? Ben şu an televizyondan başka bir yere bakamam. Annem emir verdi, şifreleri yazıyorum. Ya?
Tombala yok mu tombala? Hadi biriniz getirin de tombala oynayalım bari. Sıdıka kalk kız hadi kalk.
Ama baba sen geçen sene hileli diye bütün tombalayı sobaya atıp yakmıştın. E bu saatte de nöbetçi tombalacı bulunmaz ki.
İyi be iyi. Oradan bir silah verin de kendi kendime Rus ruleti oynayayım bari.
Sus.
Bana bakın, ben biraz kestiriyorum. Sibelcan yeni yıl mesajı verirken uyandırırsınız, tamam mı?
Bu yıl Zeki Müren'in yerine kesin o çıkar.
Ay ilahi Zekeriya ha. Ay Zeki Müren'in yerine o karı çıkarmayacak. Ne yapar yapar gene Zeki Müren'i bulurlar arşivden çıkarırlar.
Ezgi Su, sıkılmıyorsun değil mi?
Yo.
O nasıl yoydu kız öyle? Bana bak, birazdan bu şifre faslı biter, geçeriz odamıza yine.
Cidden sıkılmıyorum Sıdıka ya. Yalnız siz ya bu yılbaşını çok farklı geçiriyorsunuz. O yüzden alışamadım.
Farklı mı geçiriyoruz, nasıl yani?
Yani mesela şu anda eğer evimlerde olsaydık strip poker ya da şişe çevirmece oynardık.
Şişe çevirmece mi? O nasıl bir oyun?
Bak şimdi şişeyi koyuyorsun, etrafına oturuyorsun, sonra şişeyi çeviriyorsun.
Alo, yılbaşı masası buyurun. Hala, Yeter Hala sen misin? Şifre mi? Dur, dur bir dakika dur. Anneme vereyim. Evet. Önce telefonumu verin ya. Arayayım falan olur.
Alo hala, hangi kanalın şifresini istiyorsun? Ya!
Ay, Şetert abla. Benim Safiye. Ha, iyiyim iyiyim hamdolsun. Ha yok vallahi biz de alamadık. Ha? Ha elektrikler kesildi de yeni geldi. Ha. Ay, alırsak biz sana haber veririz Şetert abla. Ha, hadi sana iyi yıllar. Ziyan de selam söyle. Hadi.
Hani niye yalan söyledin ki Şetartalama? Sabahtan beri almadığın şifre kalmadı ki.
Bilgi bankası mı kız burası? Allah Allah. Dikkatli takip etseymiş. Ne yapalım yani? Laf. Kanallar dünyanın parasını harcıyor seyredilmek için. Ayol yazık günah be.
Ne? Ferit askere mi gitti? Bu halde evde değildir. Tüh be. Yok sizde değildi.